Selam, ben Just Chara. Bugün tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında bu güzel bir video olmayacak. Güzelden, güzel olmayacaktan kastım şu. Bir merak sorusu olacak. Sizce hangi tür video atmalıyım? Ne atsam izlersiniz? İzleyen zaten kişi yok ama her neyse. Sadece bunu soruyorum. Sizce ne videosu çekebilirim? Aklıma normalde bir fikir gelse günlük video attığım için onu çekecektim, onu atacaktım ama aklıma herhangi bir fikir gelmedi. O yüzden size soruyorum zaten, gelse niye çekmeyeyim? Yani ortada şu O B S Studios'un sorununu gösterebilirim. Onun çözümünü sormak için bir açayım göstereyim isterseniz. Açılırsa. Çünkü O B S Studio kullanmak daha güzel. Sonuçta daha kaliteli ve video çeken çoğu kişinin, çoğu kişinin değil herkesin kullandığı bir şey. Yani böyle yüzde onluk falan zaten Bandicam kullanıyor. O da herhalde O B S'i kullanamayanlardır. Kaydı başlat dediğimde ayarlanan dosya kayıt yolu geçersiz diyor ve hata veriyor. Bunun çözümünü bilen varsa yazabilir mi? Şimdiden söyleyeyim. Daha kaliteli video çekebilmem için. Bugünlük bu kadar. Zaten çok fazla da bir video çekmedim. Belki bu videoyu saymayıp yorum atarsanız o yorumdaki videoyu da çekebilirim isterseniz tabii. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.